Rumeli ve Balkanlardan derlediğimiz haber turunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Bursa Büyükşehir Belediyesi, kentin kimliğini şekillendiren en önemli unsurlardan biri olan göç olgusunu, göçmen torunlarının gözünden yeniden ele alıyor. Geçmişin mirası gençlerin gözlemi ile tarihin en köklü ve en kişisel konularından birine farklı bir bakış açısı getiren Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Diplomasi Araştırmaları Derneği, D A R D, işbirliğiyle, kentin kültürel kimliğinde derin izler bırakan Balkan ve Rumeli göçlerini inceleyen bir çalışma başlatılıyor. Bu proje kapsamında, Bursa göçmenlerinin torunları olan gençlerden oluşan bir grup, birkaç ay boyunca kültürel kimlik analizi, kuşaklar arası bağ, saha deneyimi başlığı altında müzeler, konferanslar, tarih, ekonomi ve iş dünyası, politika ile Balkan ülkeleri ve şehirlerini kapsayan süreçleri aşamalı olarak ele alacak. Proje, göçlerin Bursa'nın kültürel, sosyal ve ekonomik kimliğine etkilerini araştırırken, aynı zamanda kültürel diyaloğu güçlendirmeyi hedefliyor. Ayrıca projede en dikkat çeken unsurlar arasında katılımcıların kimlikleri öne çıkıyor. Balkan ve Rumeli göçmenlerinin yeni nesil üyeleri olan on üniversite öğrencisi, bizzat bu kapsamlı hikayenin bir parçası olarak, kökenlerini ve göç serüvenini anlatan bu proje ile eşsiz bir saha deneyimi kazanma fırsatına sahip olacaklar.
Bu tip projeler ulusal merkezi yönetim projeleri olmanın ötesinde bütün dünyada yerel yönetimler projesidir. Yerel yönetimlerin önderliğinde sivil toplum ve akademik işbirliğiyle bu projeler gelişir, zenginleşir. Çünkü merkezi yönetimin duvarları kalındır. Kuralları katıdır. Onlar her şeyi beceremezler. Yerel yönetimlerdir demokrasinin beşiği ve katılımcılığın, çoğulculuğun üretildiği yer, uygarlıklar şehirlerde başlamasına başlar. Bunun nedeni de budur. Şimdi böyle bir çağda Balkanlarda barışa ihtiyaç varsa, barış diliyle konuşan, dayanışmayı ve tarihi ve bu paylaşımı Ve bunun değerini bilen bir yerel yönetim önderliğinde ulusal bir görev ve uluslararası bir proje yürütmek son derece önemli. Bu da
Ben Bursa Milletvekiliyim ama aynı zamanda Balkan ve Rumeli insanı olarak e, bu konuda her zaman onlara kendimi borçlu hissetmiş ve onların yaşadıkları ve verdikleri mücadelenin az önce Mithat abi tarihsel ve kentsel ve yaşamsal olarak derin bir özet çıkardı. Aslında o yaşanan ve kazanılan her şeyin içinde hepimizin izlerinin, katkılarının, emeklerinin olduğunu ve bunun bir bedeli olduğunu, bu bedeli de özellikle bırakıp gelirken çok ağır ödediğimizi, ölümleri, sürgünleri, soykırımları da unutmadan, özellikle tabii ki biz yeni nesillere, ki başkanım burada torun, az önce konuştuk ama çok daha genç, yakın zamanın göçlerinin torunlarına oradan başlayarak e, anlatmak ama her şeyden önce Türkiye'ye de bunu anlatmak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda, Türkiye Cumhuriyeti'nin var olmasında aslında Balkan ve Rumeli'den başlayan vatan kaybının, vatan kaybetmenin ne olduğunu bilenlerin, vatanın kaybedildiğinin farkında olanların, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve onun yol arkadaşlarının, Bandırma vapurunun içindeki insanların çoğunun Anadolu'yu örgütleyen Rumelilerin ve Balkanların olduğunu da aslında unutmamak ve hatırlamak ve anlatmak gerekiyor. Hem diyeti ödeyen, hem büyük bir mücadele veren ama günün sonunda muhacir diye küçümsenenler olmadığımızı, aslında muhacir diye küçümsenenlerin düşman karşısında geri çekilmek nedir bilmeden düşmanla sonuna kadar mücadele eden ordunun ricat hatlarını güçlendirmiş ve günün sonunda kaybedilmiş vatanın evlatları olduğunu da hatırlatmak, Anadolu'ya da öğretmek bizim görevimiz. Bu manada Balkan ve Rumeli insanı içerisinde de çok değerli, çok kıymetli insanlar var. Bugün buradaki hocalarımızın da ben Balkan ve Rumeli olduğunu biliyorum. İşte bu bizim için bir borç. Balkan ve Rumeli Komisyonu'nun amaç denklemi aslında bu bizim mottomuz. Bursa Balkanların başkenti. Dolayısıyla bu Bursa'nın da görevi. Sayın Mustafa Bozbey Başkanımız da bu doğrultuda aslında bu rolü ve sorumluluğu önemsedi. Ben devleti yönetenlere sivil toplum örgütü içinde başkanlık yaparken de şunu söyledim. Yurtdışı Türkler ve akraba topluluklarının Başkanlığı da Bursa'da olmalı dedim. Bu konuları araştırmak, bu konularla ilgili çalışma yapılacak. Deneysel anlamda da işte Bosna'dan, Sancak'tan, Kosova'dan, Mora'dan, Girit'ten, Yanya'dan, Kırcaali'den, Bulgaristan'dan, Batı Trakya'dan, keza yine Kafkaslar'dan en yoğun göçün olduğu şehir Bursa. Biz iktidar olduğumuzda ki yakındır, muhakkak bunun böyle olması için elimizden geleni yapacağız. Katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Bilhassa gençler, bu katılan, bugün belki zorlandığımız bu gençleri gören diğer gençler biz de bu projenin içinde olmalıyız diyecek inancıyla hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Emek veren herkesi de kutluyorum.
Sevgili e, Bursalılar, göçmenler demeyeceğim. Çünkü Bursa'nın aşağı yukarı yüzde doksanı göçmen. Yani onun için Bursa olarak, hemşerimiz olarak sevgiyle selamlıyorum. Tabii ben özellikle Barış Hocam hakikaten bizi duygulandırdı. Ben de aslında hikayeye oradan başlayacaktım. Şimdi e, rahmetli babamın babası on yedi yaşında gelmiş mübadelede. Annemin babası da yirmi sekiz yaşında. bin dokuz yüz yirmi dörtte Bursa'ya gelmişler. Ya valiye çıkalım da bize bir toprak göstersinler. Hiç olmazsa ekelim, biçelim, kendi karnımızı doyuralım. Ailemizin, çocukların karnını doyuralım. Çıktık dedi valiye. Durumumuzu anlattık. Dedik ki biz ticaretten anlamayız. Siz dediniz ticaret yapın ama ticaretten anlamayız. Bize bir toprak gösterin. Ekelim, biçelim, karnımızı doyuralım. Bu arada tabii yine kafalarında da bir süre sonra tekrar dönme e, durumu da söz konusu. Çıktık vali. Vali dedi ki tam bir heyet hemen kurmuşlar. Başlamışlar köyleri göstermeye. Gösterdikleri köyler de Rumların boşalttığı köyler. Yani Rumlardan boşalan köyleri göstermişler. Vallahi baktık dedi, bizim oradaki köye benzer. Biz dedi İnesi'ye yerleştik dedi. Buraya karar verdik dedi. Topladık dedi, aileyi getirdik dedi. İşte ninen dedi, babaannen genç yaşta tabii hemen evlendirmişler orada zaten. Ondan sonra dedi, Sonra geldi bize dedi üçer evlek dedi yer verdiler. Üçer evlek dediğinizde işte bin sekiz yüz bin dokuz yüz metre falan yani. Ama aile şey kişi başına üç kişilik olduğu için. Bir de Nevzenle diye yaşlı biri vardı. Onu da evin içine almışlar. Ben iyi tanıyorum onu yani. Ee, onu da iyi biliyorum. Onunla beraber de yaşadık. Bize de baktı aslında o Nevzen'in. Yaşlı. Dedi, onu da dedi kimsesi yoktu. Onu da biz dedi evin içine aldık. Bir odayı da ona verdik dedi. Ama günümüze geldiğimizde torunlar, çocuklar çok hevesli mi bu işe? Pek de hevesli değiller. Yani kültürel anlamda sahip çıkıyorlar mı? Pek o kadar sahip çıktıklarını bu proje bu anlamda son derece kıymetli, son derece önemli. Yani bu projeyi biz ne kadar yaygınlaştırır, ne kadar torunları işin içine katarsak, onlar içselleştirirse bundan sonra bu projeyi hem onlar gelecek kuşaklara aktardığı gibi aynı zamanda daha da yaygınlaşmasını da sağlarlar. Tabii ben komisyon başkanımız e, sevgili milletvekilime çok teşekkür ediyorum. Hakikaten önemli bir e, görev de üstlendi. Tabii bunun akabinde e, bu yolculukta Bursa evet bir Balkan şehri, birçok tanım var ama ama Balkan şehri özelliği çok fazla. Niye? Oradan gelenlerin birçoğu Bursa'ya yerleşme hayaliyle geldiğini de biliyoruz. Bursa'ya gidiyor. Ha, akrabası buradadır vesaire falan. Ama e, böyle bir özelliği de var Bursa'nın. Burada bir Balkan Enstitüsü kurulması gündeme, zaten onu vekilimiz de zaman zaman bahsediyor. Böyle bir şey olabilir. Yine Büyükşehir'in de içinde olduğu bir organizasyonel yapıyla bu sağlanabilir. E, çünkü sadece biz oradan gelmemişiz. Aynı zamanda aileler de parçalanmış. Birçok aile parçalanmış. Yani benim şimdi babaannemin bir kardeşi Samsun Bafra'da Sürmeli köyünde, bir kardeşi Bandırma'da, Bandırma'nın bir ilçesinde. Yani ayrı, parçalanmış aileler. İsterseniz paylaşayım. Ben bir e, araştırma yaptırdım. İşte merak ediyoruz yani böyle. Ya dedim ki bizim göçmen camiasının Bursa ekonomisine etkisi nedir?
Yaklaşık on sekiz milyar dolar civarında bizim ihracatımız var Bursa olarak. Bunun on iki milyar dolarını göç edenler Bursa'ya, Balkanlardan ve Rumeli'den göç edenler yapıyor. Onu bilesiniz bakın. Bu denli aslında Bursa ekonomisine Balkan ve Rumeli'den göçenlerin, gelenlerin desteği, katkısı var. Tabii yeni yıl geliyor. Ben yeni yılda hepinize sağlık, huzur diliyorum. Dünyaya barış diliyorum. Kimsenin canının acımadığı, çocukların ağlamadığı, kadınların zorlanmadığı, ağlamadığı, anaların ağlamadığı bir, e, yeni yıl olmasını, güzel bir yıl olmasını diliyorum. Ekonomide de gönlümüzden ne geçiyorsa o güzelliklerin yaşandığı ama kişisel anlamda da aynı şekilde sizlerin de gönüllerinizden ne geçiyorsa o güzelliklerin yaşandığı bir yıl olmasını diliyorum. Yeni yılınızı da kutluyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum, saygılar sunuyorum.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Adım Yiğit Efe. Bursa Uludağ Üniversitesi, Bursa'da Uludağ Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, yıl, e, Yunanistan Drama'dan geliyorum. Ee, bin sekiz yüz kırk dört yılından soy ağacım Yunanistan Drama'ya bağlanıyor. Oradan sonra Bulgaristan Plevne, ondan sonra Bulgaristan Kırcaali'ye ve oradan sonra Bursa'ya göç ediyoruz. İlk önce Karacabey, ondan sonra Osman Gazi olarak dağılıyoruz Bursa'nın içinde. Ee, benim hikayem, ailemin hikayesi şöyledir aslında. Bir, benim köyüm Yeni Karaağaç Köyü'dür. Bu köyde Çorapçı Köyü olarak da bilinir. Bu Çorapçı Köyü'nün adeti de erkeklerin de çorap örmesinden geçiyor ve bu Selanik'ten, Selanik'ten göç edenlerin e, Türkiye'ye aslında göçmenlerin kazandırdığı bir gelenek, görenektir. Ve bu zamanla bizim gibi Z kuşağı diye tabir ettiğimiz bu kuşakta aslında biz örmüyoruz ama dedelerimiz anlattığında hikayelere biz de hala bir anımsıyoruz ve geçmişe gidiyoruz aslında. Dedem bana şöyle bir hikaye anlatmıştı. Ee, çorap meselesine çok e, absürt gelmişti yani. Niye böyle bir geleneğimiz, göreneğimiz var diye düşünmüştük. Bu zamanında biz çiftçilik ve çorapla geçimini sağlıyorlarmış. Çünkü biz göç ettiğimizde aslında çok hiçbir şey getirememişizdir bu topraklara. Ve yaşamak için aslında bir gençlerde de mesela bir yaşam mücadelesi vermek için böyle bir ticaretle uğraşılmıştır.
Benim söyleyeceklerim bu kadardır. Arkadaşlarıma devlet etmek istiyorum.
Ailem bin dokuz yüz seksen dokuz Bulgaristan göçmeni. Ee, benim ailemin göçü devlet tarafından verilen sınır dışı edilme belgesiyle birlikte başlıyor. Ee, ve bu süreçle birlikte de, e, ailem, e, taşınabilir mallarını sadece yanına alıyorlar ve taşınamaz mallarını, bağlarını, bahçelerini, küçük ve büyükbaş hayvanlarını, e, Pomaklara ve Bulgarlara satıyorlar. Ve bununla birlikte de taksi gibi küçük bir tane araçla, e, göçleri başlıyor ve Türkiye'ye de kamyon arkasında devam ediyor süreç. E, bu sırada işte, e, sınıra yaklaştıklarında dokuz gün boyunca sınırda kalıyorlar çünkü birçok aileyle birlikte göç ediyorlar ve bu süreçte de, e, sıkı bir askeri denetim kontrolünden geçiyorlar ve ellerindeki, e, ziynet eşyalarını, paralarını, e, askerlere teslim etmek zorunda kalıyorlar. E, en önemlisi de Türk toprağına geçtiklerinde, e, ailem, e, Türk toprağı yeri öpüyorlar. E, ve bizim daha önce de göç etmiş akrabalarımız olduğu için göç politikalarında, e, bu Bursa'ya yerleşiyorlar ve o sırada aslında, e, ailemi Doğu bölgesine göndermek istiyorlar. Orada nüfus yoğunluğu az olduğu için ama akrabalarımız olduğu için Bursa'ya göç ediyorlar. E, ailemin göçü bu şekilde başlıyor.
Evet.
E, teşekkür ederim ve böyle bir projede yer aldığım için de Diplomasi Araştırmaları Derneği, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve, e, Balkan Rumeli Komisyonu'na teşekkür ediyorum. E,
Saygıdeğer konuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İsmim Önercan Yılmaz, Uludağ Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, her ailede olduğu gibi benim ailemin de ikonik bir anısı var tabii ki de. Ee, ve gururla anlattıkları bir hikayeleri var. bin dokuz yüz seksen dört yılında e, ilk Türk kalkışmasının olduğu köy, benim ailemin doğduğu köy. E, Mleçino, Sütkesiği köyü. Biz bütün aile boyu orada doğmuşuz. E, dedelerim ve onun dedesi ve onun dedesi diyebilirim. Ee, bu tabii çok gururla anlatılan bir hikaye. Babam her zaman e, bunu işte dillendirmen gerekir derdi ve burada e, dile getirmiş oldum. O dönemi şöyle anlatıyor. Ee, Bulgar hükümetinin tanklarının oraya getirdiğini ve e, bu tankların orada katliam yapmak için geldiğini aslında dile getiriyor. Ee, Türkler insanları öldürdüğünü, Bulgarları öldürdüğünden bahsetmiş her zaman. E, fakat orada Türkleri tanıdıklarında gerçekten oradaki askerlerin aslında Türklerin o kadar kötü insanlar olmadığını, gayet sıcakkanlı ve hoşgörülü insanlar olduğunu görüyorlar.
E, hatta babamın da bizzat yaşadığı bir hikaye, o, o zaman bir asker şarjörünü düşürüyor ve o şarjörü babam o askere teslim ediyor. Ben sizi böyle bilmezdim diyor. Yani biz sizi hiç bize böyle anlatmadılar diyor. O tarz bir hikayeye de sahip. Ee, tabii o günden sonra takdir edersiniz ki işler hiç de iyi gitmiyor. Ee, ondan sonra işler iyice karışıyor. Fakat babamlar o sırada Türkiye ile irtibat halindeler. İşte biz nasıl gelebiliriz, ne yapabiliriz? Ee, o dönem daha önceden göçmüş kişiler, kişilerden aldıkları bilgiler ışığında diyorlar ki malzeme getirelim. Burada satarız, pazarcılık yaparız. Ne getirelim peki diyorlar. Ne getirelim? Diş pastası getirelim. Şimdi diş pastası nedir dedim. Diş macunu. Yani biz o zamanlar diş pastası diyorduk dediler. Ondan sonra yanımda getirdiğim e, radyo, e, bu tarz malzemeler getiriyorlar yanlarında. Bir e, tren vagonu dolusu. Ondan sonra ben de babama dedim ki, e, baba dedim bu kadar şeyi taşıyacağımıza neden bir, e, bir para yapalım, bir altın, altın yapsaydınız öyle gelsiniz. Neden bu kadar fazla hamallığın içine giriyorsunuz dedim. O da sizin samimiyetinize güvenerek şöyle bir cevap verdi bana. Ne yap olacakmış o iş dedi. Yani nasıl olacak o iş dedi. E, dedim nasıl olacak ben bilmiyorum, sen anlat dedim. E, tabii gerekli e, anlatımlarda bulundu. Ben nasıl olacağını tam olarak tabii ki de hala da anlamıyorum. E, bu proje sayesinde umarım ki o ne yap olacakmış o iş, umarım görürüm bu proje sayesinde. Öncelikle bu projeye de dahil olduğum için çok teşekkürler. Bu imkanı sağladığınız için bana. Ee, şu anlamlı sözlerle kapatmak isterim. Çok sevdiğim bir insanın, çok sevdiğim bir adamın şöyle bir sözü var. Muhacirler kaybolmuş toprakların aziz hatıralarıdır. Umarım ben bu hatıraları daha da uzun yıllar yaşatabilirim. Teşekkürler.
Herkese merhabalar, ben Damla Güçlü, Uluslararası İlişkiler ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bu projede yer almamıza şans sağlayan e, ve bize fırsat veren Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ve bölüm hocam Barış Özdal'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepimiz minnettarız. Burada ne kadar az kişi otursak da bir o kadar da şu an bizi izleyen arkadaşlarım var. Hepimiz adına teşekkür ediyorum. Benim dedelerim ve anneannem Bulgaristan Kırcaali'den buraya göç ediyorlar. İlk başta işlerine gidememekle başlayan bu süreç, okullara gidememek ve zorla isim değişikliğiyle buraya gelmek zorunda kalıyorlar. Sınır kapılarında günlerce aç, susuz sevdiklerini, çocuklarını, eşini, dostunu bırakarak buraya geliyorlar. Ee, Dedem kendisi veteriner, mesleğini bırakarak ve daha sonra e, zaten hastalıklarla vefat ediyor. Ee, Burada her şeylerini sıfırdan en baştan kazanıyorlar. O yüzden Bulgaristan bizim için çok önemli. Çünkü her şeyini burada bırakıp burada yeniden bir hayat kuran e, Vatandaşlar için gerçekten çok anlamlı ve her zaman kalbimizde. Ee, o zaman fırsatımız olmasa da şimdi oradaki topraklarımıza, evlerimize sahip çıkıyoruz. Bir de bu projenin gözünden oralara gitmeyi, o toprakları görmeyi ve sahip çıkmayı tekrar, tekrardan çok isterim. Herkese teşekkürler.
Merhabalar, ben Deniz Yaşar. Ee, Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okuyorum. Uluslararası İlişkiler üçüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle ben de çok teşekkür ederim. Bu projede bizi desteklediğiniz için ve böyle bir imkan tanıdığınız için bütün büyüklerime çok teşekkür ediyorum. Başta Belediye Başkanımız Mustafa Bozbey, Barış Özdal Hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, Benim de anlatmak istediğim hikaye şu. Ee, Ben Ardımoluyum, Kırcaali'den gelmeyim. Benim atalarımın hepsi orada yaşamış, orada büyümüşler. Yani en büyük ulaşabildiğim üçüncü dedeme kadar hepsinin soyunu orada bulabildim. Benim e, dedem askermiş, askerlik yapmış senelerce. Hatta dedemin birçok madalyası var. otuz sene boyunca askerlik yapmış. E, askerlik sonrasında da şöyle söyleyeyim siz, bana anlatılan hikayeye göre şu şekilde hep şu söylenirdi. Bizim şu belgeden şu belgeye döndükten sonra o ülkede hiçbir şekilde durma şansımızın olmadığı anlatılırdı hep. Ve aynı zamanda dedemlerin eline şu şekilde pasaportlar verilerek ve benim babam, amcamların eline şu şekilde diplomalar verilerek bunları gidin Türkiye'ye götürün denilerek o ülkeden sınır dışı edilmişler. Ailemin göç hikayesi de şu şekilde: birçok hayvanımız, birçok tarım alanımız varmış. Bizim de her köylü gibi tütüncülükle uğraşan kısımlarımız da varmış. Hayvanlarımız pomaklara, yanımızdaki komşularımıza satılmış. Bazıları Bulgarlara satılmış. Çok ucuz fiyatlara gitmişler. Gerçekten hiçbir şey getirecek durumları yokmuş. Ailem üç tane kufar dediğimiz valiz türüyle Türkiye'ye gelmişler. Ee, bir Miçkoviç arabasıyla geldiklerini biliyorum. Yani ruhsatı da duruyordu sanırsam. Bu arabayla yedi gün sürecek bir yolculuğa çıkmışlar ee, Kırcaali'den ki siz de bilirsiniz Kırcaali
Bursa Osman Gazi Meydanı'nda yeni yıl coşkusu herkesi sardı. Bursalıların buluşma noktası haline gelen ve açıldığı günden bu yana kente farklı bir dinamizm katan Osman Gazi Meydanı, yılbaşının yaklaşmasıyla birlikte hareketli günler yaşıyor. Osman Gazi Belediyesi tarafından düzenlenen Yeni Yıl Festivali, meydanı ışıklarla, müziklerle ve çeşitli etkinliklerle canlandırarak şehir merkezine renk kattı. Festival boyunca kurulan alışveriş standları, sokak lezzetleri ve fotoğraf çekim alanları vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Özellikle çocuklar için hazırlanan Luna Park ve birbirinden eğlenceli atölye çalışmaları, ailelerin etkinliğe yoğun katılımını sağladı. Yılbaşı ruhunu tam anlamıyla yaşatan bu festival bir Ocak iki bin yirmi altıya kadar devam edecek.
Osman Gazi'deyiz. Osman Gazi Meydanı'ndayız. Bu yıl ilk kez Yeni Yıl Sokağı'nı kurduk. Aşağı yukarı altmış tane stand var. Bu altmış standta hem kadın girişimciler yer alıyor hem de diğer müesseseler. Vatandaşlarımız için bir yeni yıl sürprizi Osman Gazi Belediyesi'nin. Diğer yandan bütün vatandaşlarımız için de yeni bir heyecan, çocuklarımız için bir heyecan ve bir yaşama sevinci. Yılbaşına kadar devam edecek bu sokak. Her gün eğlencemiz var, her gün konserler var. Bütün vatandaşlarımızı, bütün yurttaşlarımızı Osman Gazi Meydanı'nda bekliyoruz.
Devam edecek, gösterilerimiz devam edecek. Şimdi bu korteje, bu harika ekibi, gösteri ekibini ve
Bunları verdim. Kolay gelsin.
Organizasyonuyla yeni yıla coşkuyla, neşeyle, keyifle, sağlıkla...
Çok güzeldi müzikler, her şey on numara. Eğlendik, yemek yedik. Başka dans ettik. Ya müzikler çok güzel, ortam çok güzel genel olarak.
Bir de atmosferi çok güzel yapmışlar, ışıklandırma falan.
Evet.
Bence çok güzel oldu. E, o zaman bir de her gün buradayız.
Çok eğleniyoruz. <laughs> Geyik. Başka Noel Baba. <laughs> Çok güzel, çok beğendik.
Çok güzel, çok mutlu oldum. Hatta arkadaşımla da onu konuşuyordum. Çok güzel olmuş diye. Yani bütün kermes bu meydan çok güzel. Çocuklar çok sevindi mesela şu şeyi görünce, çam ağacını, geyikleri görünce.
Belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş.
Aynısı, değişen bir şey yok. Güzel, memnunuz. Yeni girdik, güzel.
Erkan Aydın'a teşekkür ederiz. Ee, başarılarının devamını dileriz.
Çok eğlendim. Teşekkür ederim böyle bir güzel organizasyon olduğu için.
Çok güzel, çok güzel, çok eğlenceli. Çocuklar çok mutlu oldu. Herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz. Gösteriler çok güzel. Ee, balon gösterisi, köpük gösterisine katıldık. Çok iyiydi. Çocuklar bayağı eğlendi. Şu an geziyoruz. Standlar çok güzel olmuş. Çeşitlilik çok güzel. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Güzel, eğlenceli. İyi, eğleniyoruz şu anda. İyiyiz yani. Mutluyuz.